Sağ, sağ tarafta görürsünüz play nokta cubecraft nokta net'te. Ee, bu, bu bölüm facecam yok ve birazcık sakin girdim çünkü biraz hastayım. Ee, ve size bunu hep göstermek istiyordum. Hani Master Builders değil de bu, bu serverda Build Wars oynayalım diye. Ee, Build Time. Werewolf ne demek? Ben hemen bakıyorum. Facecam yok çünkü siz benim deli dolu halime alışkınsınız. Ee, kurt adam. Kurt adam mı? Aynen, kurt adam gibi bir şey. Kurt adam aynen. Kurt adam yapacağız ha. Ee, o yüzden bu bölüm facecam'siz oldu. Hatta dün de video gelmedi. Kusuruma bakmayın. Hadi bakalım. Şimdi kurt adamı neyden yapalım? Şöyle hafif grimsi şeyler. Yalnız burada daha farklı şeyler de var. Aslında güzel bir şey. Ee, şimdi size muhteşem mizah yapacağım. Taklaya geleceksiniz. Dur bakalım. Ay yalnız artık çabuk karar ver. Sarp açık gri yün. Tamam. Şimdi şöyle kurt adamın ayakları böyle pençeli olsun. Tamam mı? Şöyle şeyli olsun yani. Pençe dediğin böyle mi olur? Hadi böyle olsun. Bizim, bizim yaratıcılığımızda. O zaman şimdi şöyle şöyle aynı şekli yapalım bu tarafa. Şimdi bu böyle olursa bunu böyle biz oturan şekilde nasıl yapabiliriz? Şöyle olabilir mi? Dur. Oraya değil. Şöyle. Şöyle şöyle bir yapalım bakalım. Gel baba. Build Wars, evet. Bu Master Builders değil. Bunu direkt Build Wars olarak koyacağım. Ee, hani bunu da bir görelim diye. Farklı bir server. Ne, ne tarz yapılar yaptırıyor bize. Evet, bu bayağı oturmuyor. Bu bildiğin koca popolu bir kurt adam oldu ya. Dur. Şimdi o zaman şu tarafını silersek böyle daha normal olur herhalde. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Bu da dur bir dakika. Bundan çok komik bir şey çıkacak. Pardon. Heh. Bir dakika. <laughs> Bu tam şey oldu. Selim Bey'in neyine benzedi ya. Böyle bir yapısı vardı ya. Siz hatırlıyorsanız yorumlarda yazın. Sanki böyle bir el mi yapmıştı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aynı eli bu tarafta yapamayacağım. Dünyanın en saçma kurt adamı.
iki dakikam kaldı. Çok sıkıntı. Böyle bir kurt adam dünyada yok. Bu ne bu? Bu kurt adam neler yapıyor? En sevmediğim şey de bu. Ya kurt adamdan bunun ne alakası var ya? Ulan çok kötü ya. Çok kötü yaptım ben. Olmadı ki bu iş. Kurt adam beni aşar ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Tamam hadi burası da böyle şey. Çok kalın oldu çünkü. Dur. O zaman şöyle yapsak. Şöyle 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 yeterli. Hatta şöyle. Beyaz. Ha, zaten almışız. <laughs> Bu nasıl kurt adam? Alın bunu buradan. Alın bunu. Alın beni ya. Alın beni bu oyundan çıkarın ya. Bu ne bu? Bu mu yani? Bu, bu ne bu? Nasıl bir kurt adam bu? Burada yalnız şeyler falan da var, onu da söyleyeyim. Fly speed, yani uçuş hızınızı mesela üç yapıp böyle daha hızlı uçabiliyorsunuz. Burada aslında biraz alışırsanız daha pro yapılarda yapabilirsiniz. Şimdi plot time. Ben bunu bayağı bir böyle on P M yapayım. En azından gece olsun. Tamam mı? Bir de böyle yağmur yağsın. Kurt adamlar yağmurda dolaşır. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar puan verecekler. Biz de bir değerlendirelim. Bakalım buradakiler daha mı yaratıcı, daha mı dandik? Mineplex iyi bir server mı? Yoksa buradakiler daha mı iyi yapıyor? Onu bir anlayalım bakalım. Yani benimki bir, bir alta benzerdi. Benim ayaklar pençe diye yapayım dedim. Şey olmuş bu. Bildiğin tavuk ayağı olmuş. Elleri de tavuk olmuş. Suratı da tavuk. Bu ne? Bu ne oğlum? Terrible. Böyle oynuyorsunuz. Bad var, okay var, good var, epic var, legendary var bunda. Aslında daha güzel hani. Aslında burada da oynayabiliriz. Eğer beğenirseniz burayı da. Yani burada da istiyorsanız birkaç bölüm söyleyin bana. Aa, bu da çok benzemiyor ya. Ee, burada Selim abi falan legend veririz birbirimize. Kurt adam. Nice mizah. Yalnız şaka maka bir şey diyeceğim. Ya bu serverdakiler muhtemelen Mineplex'e göre daha kazma. Onu anlamış olduk. Bu ne? O ne oğlum?
Adam hayvani bir şey yapmaya çalışmış. Habire ben millete terrible veriyorum. Kendiminki çok iyi ya sanki. Abi yalnız bunların yanında benim yani bu, bu ne bu? Bu Doktor Octopus gibi olmuş ya. Ne bu? Bu eller ne böyle? Konumuz kurt adam değil miydi? Yapıştır. Ver bana Legendary baba. Legendary guys. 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 Legendary. Guys. Don't terrible ya. Herkes terrible verdi. Neyse. Bu ne? Asıl terrible bu. Evet arkadaşlar, şu an ciddi ciddi bu server'ın mizah anlayışını görmüş olduk. Ya bu serverda herkes bizim gibi. Ya biz ben ya ben kendi adıma konuşayım. Ben aslında bu server'a layığım. Mineplex'te olmuyor, olmuyor. Hop bak. Oo. Bu ne oğlum? Bad diyeceğim. Tam terrible demeyeceğim. Uğraşmış en azından ama bu bildiğin ne bu lan? Abi cidden çok kötüyüz ya. Aynen, bu kazandı. Burada scoreslar daha düşük. on dokuz puanla bu kazandı. Doktor Octopus dediğim. Ben de on iki puan aldım. Bir el daha çevirelim bakalım. Belki daha iyi yapabileceğimiz bir şey çıkabilir. Ama dediğim gibi birazcık zaten boş genelde. Build Wars. Yani pek iyi değiller gibi ya. Hani biz de iyi değiliz zaten. Zaten bizim iyi olmadığımız ortada. Yani en azından Mineplex'te falan epik yapılar yapanlar vardı ya. Squid. Squid mi? Squid. Squid ne demek ya? Burada tabii daha farklı şeyler var aslında yapılar. Kalamar mı? Ciddi misin? Ay, kalamarı nasıl yapayım ya? Kalamar. Hafif açık bir renk olur. Açık açık kahve. Kahvenin açığı var mı? Böyle daha böyle bir hmm, kumdan yapsam yok. Kahverengi yün. Şu beyaz aslında bu uygun. De yünden yapılacak bir şey değil ki kalamar ya. Abi kalamarı nasıl yapayım ya? Kalamar dediğin şey kırmızı yünden daha mı iyi olacak acaba? Ve ben niye hep yünden yapıyorum? Şimdi şöyle ağzı olsa.
Tamam mı? Şurası ağzı olsa. Pardon, bura gövde olsun. Dur, bekle. Tamam mı? Ee, sonra bir dakika, şimdi nasıl yapsak ya? Sonra şuradan şöyle yapsak. Bu ne oğlum? Dur. <laughs> Ya bu ne ya? Ne yapıyorum ben ya? Ya gözünü seveyim Sarp, yapma. Yapma oğlum, yapma ya. Tamam kal tamam kalamar tamam böyle olur da. Bu ne? Bu fazla olmuş. Burada yaptığın gibi yapsana. Tamam. Tamam. Ş- şöyle midir? Tamam, iki tarafta da aynı. Tamam, kalamarın bu bir yüzü oldu. Şu an aslında doğru yapıyoruz, biliyor musunuz? Kalamar böyle olur ama ya tabii ki daha iyi yapılabilir. Ee, tamam burası böyle. Birazcık da şöyle şöyle sallatsam. Şimdi şöyle, yok, rain değil. Bir dakika. Particles. Bu nasıl oluyor? Heh, heh, aynen. Oo, çok kötü mü oldu ya? Bu kalamar. Ya bu resmen kalamar yani. Kalamar yani, böyle şeyleri olur. Ya nasıl yapabilirim ki ya? Ha, çok sıkıntı şeyler çıkıyor burada da ha. Hatta şöyle benekleri falan var. Böyle böyle şeyleri var. Dur, ben zemini su yapmak istiyordum ama.
Yok, iki sekiz olsun. Daha böyle bir gündüz değil. Aynen gündüz olsun. Böyle su. Şimdi şöyle bir baktığında su. Abi dur dur dur. Aha. İyi oluyor. Tamam. Oo, bu, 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 bu güzel oldu ha. Ya kalk yani şeylerini yapmaya çalıştım. Kalamar böyle böyle şey olur, küçük olur, böyle şeyler olur, böyle sallanan ahtapot gibi. Bu ne oğlum? Selim abinin Batman'ine benzemiş bu. Selim abinin Batman'i için deli bir like bekliyorum. Bu benim <laughs> Selim abinin Batman'i. Aa, aa, mavi blok yapmış. İğrenç bir kalamar. Bu sefer birinci olabilirim eğer kalamarın ne olduğunu biliyorlarsa. Çünkü ya en iyi benimki olacak gibi. Hadi bakalım. Birinci olursam çok moral olur bana. Hasta hasta çok sevinirim şu an. Bu ne lan? Ya bu çok mu trollsünüz oğlum siz? Nesiniz lan siz ha? Oğlum şeklin kime? Carlos'tan Sarvetilas Builds. Net iyi beyler. Beyler net iyi bak. Terrible verme işte. Allah'ım ya, hasta hasta döveceğim bunları. Neyse. Hepsinin elinde siyah vardı. Allah cezanızı vermesin. Bir bok yaptığınız yok. Bir bok yapsanız neyse. En kalamara benzeyen benimkiydi. Öyle değil mi? Yorumlarda yazın. En çok kalamara benzeyen hangisi? Al, mürekkep balığı koymuş. Çok zekisin ya oğlum. Hop. Tanzanya. Bilmiyorum, zeki çıktı arkadaş. Bu ne? Ben kazanmazsam yazıklar olsun ya. Cidden. Yorumlarda yazın yani. En çok kalamara benzeyen benimki değil miydi ya? Burada hasta hasta elimden geleni yaptım kalamar için. Bir bok ver. Oo. Oo, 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 oo. Hakkını yemeyeceğim senin. Good yani.
Yapmak istediğim aslında bir nevi buydu arkadaşlar. Hani böyle şeyler olacak. Yani adam çok güzel yapmış. Evet, bizim bir tane tuval olmayan gördük neyse ki. Ya o birinci olup ben ikinci olmazsam ayıp ama, değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Ben, ben bence öyle şu an. Bu ne? Ya git ya. Bu ne oğlum? Yüzsüz adam bu. Böyle pembiş pembiş giyinmiş. Ne lan bu? Nereye çıkıyor bu? Nereden attı? Tamam. Oha. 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 Tamam, bunun birinci olması belliydi. Sondan ikincinin on üç puan. Ya. Ya tamam, sinirlenmeyeceğim ya. Yazıklar olsun lan. Yuh be. Yuh. Ya ya o bildiğin o lav olan var ya. O bile beni geçmiş galiba. Kalıbınıza tüküreyim sizin ya. Çok uyuz oldum şu an. Kapatıyorum videoyu. Ciddi sinirlendim. Hiç sevmedim burada Build Wars'u. Burada oynayacağımı sanmıyorum bir daha. Ne kadar farklı yapılar olsa da yani tek oynamam en azından burada. Çünkü iğrenç iğrenç şeyler yapıyorlar. Bir de düşük veriyorlar. Adamın asabını bozuyorlar. Hasta hasta bir de. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, ayrıyetten sağ üstteki kartı tıklayarak farklı bir Master Builders videomu izleyebilirsiniz. Ve abone olmak için de ekranında çıkan abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Ama harbi iyi bakın. Hasta olmayın. Hoşçakalın.